Merhaba, ben Umut Kurt. Yıllardır dünyanın en kalabalık metropollerinden biri olan İstanbul'da köpeklerimle beraber yaşıyorum. Evcil hayvan sahibi olmak beraberinde sınırsız bir sevgi ve bolca sorumluluk getiriyor. Gerçek bir hayvansever olmanınsa bu sorumluluğu yaşayan tüm canlılara karşı hissetmek olduğunu düşünüyorum. İşte bu yüzden yardıma ve sevgiye ihtiyacı olan sokak hayvanları için bir yola çıkıyorum. Bu macerada birçok arkadaşım hem kendi evcil hayvanlarıyla yaşadıkları deneyimleri paylaşmak hem de sokak hayvanlarına yardımcı olmak için bana eşlik edecekler. Arkadaş Canlısı başlıyor.
4,5 yaşından sonra yemeği bıraktı koltuğu. Ondan önce bir gün sete götürdüm.
Böyle bir tatlı bir korku hissettim. <laughs> Hayvan sahiplendirmesi yapıyoruz ve yurt dışına gönderiyoruz 3 tane köpüşümüzü.
Şu an yıkanacaklar. Yıkanma bittikten sonra havaalanına doğru yola çıkacağız.
Barınak deyince herkesin aklına gelen ilk yerdeyiz. Fatih Belediyesi Yedikule Hayvan Barınağı'ndayız.
O kadar manevi bir huzur duyuyorsunuz ki faydalı olabilmenin mutluluğunu yaşıyorsunuz. Bir hayvanın başını okşamak, ona yemek vermek, kabını yıkamak, annesiz bebekleri emzirmek müthiş bir duygu.
Olgucuğum neredeyiz? Ömer taraflarındayız. Yük Hayvanlarını Koruma ve Kurtarma Derneği'ndeyiz. Kısaca VARF. Bizi buraya kim getirdi? Sevgili Burcu Biricik getirdi. Canım benim. <laughs>
<laughs> Sizi buraya ben getirdim. Ama şöyle ki buraya ben de ilk defa geliyorum. Çünkü arkadaşım Okan'ın başında olduğu bir kurtarma derneği burası. Aslında daha önce Riva tarafındaydılar. 5 dönümlük bir alandalardı ve şimdi buraya yeni taşındılar. Aslında yeni bir oluşum, yeni yeni düzen oturtmaya çalışıyorlar. Hayvancıklarımız daha rahat etsin diye böyle daha geniş bir alana şimdi taşındılar. O yüzden ben de şimdi nerede ne var bilmiyorum ama arkamızda gördüğünüz gibi bir sürü <laughs> eşeğimiz var, koyunumuz var, devemiz var ve bunların çoğu sakat ve engelli arkadaşlarımız.
Ya, İnanılmaz.
Ondan sonra şimdi bakalım ne yapacağız? Onlara saman vereceğiz dedim.
Şimdi burada 350 kadar hayvanımız var.
350 hayvanımız var.
Şimdi Okan gelince tabii daha detaylı anlatır bize ama benim gördüğüm işte koyunlar var, keçiler var, eşekler var, atlar var, Afrika tavuğu var, Amerikan <laughs> ördeği var, koç var, Tibet Mastifi var, her şey var burada.
Evet,
Müthiş bir şey.
çok çeşitli bir barınak burası.
Yani evet, Ve İstanbul'un biz hemen hemen ortasındayız yani bir Anadolu yakasının hani çok kolay ulaşılabilecek bir yerindeyiz.
Evet.
Müthiş bir iş yapılıyor burada.
Evet.
Normalde hep bize yardıma geliyorlar. Bugün biz yardıma geldik.
Evet.
Paşa var arkada. Devemiz var ya bizim. Devemiz var ya.
Devemiz var. Deveye gideceğiz. <laughs> Deveyi seveceğiz.
Böyle bir şey olabilir mi? Süper, tamam. Şimdi Okan gelince tabii bize daha detaylı anlatır her şeyi.
Evet.
Bir de buradaki bütün dostlarımızın isimleri var, hikayeleri var.
Evet, hepsinin birer hikayesi var. Bir kurtarma hikayesi var hemen hemen hepsinin. Okan tabii onları bize daha detaylı anlatacaktır.
Evet, anlatacaktır. Hadi biraz gezelim biz Okan gelene kadar etrafa bakalım.
Hadi gezelim. Hadi.
<laughs> Bu arada bizim ekip hemen böyle yağmur yağacağı zaman, fırtına kopacağı zaman, abi yarın yağmur var, yarın fırtına var, çekmeyelim diyorlar ama ben istiyorum ki her şey artık çamur olsun.
Evet işte doğal alan yani.
<laughs>
Dahası olabilir mi? Bak işte hayvanlar bu halde yaşıyorsa en doğalıyla göstermek lazım bence de.
Yağmur yağsın. Evet, doğalıyla gösteriyoruz ama ne yazık ki elimizdeki aletler dijital. <laughs> O yüzden biraz içeri kaçalım.
Doğanın içinde dijitale yenik düşmüş insanlar olarak koşarak buradan uzaklaşıyor muyuz?
<laughs> Biraz gidelim. Gelin. Okan'la Buğra bize bir sürü şey anlatacak kapalı alanda.
Birazdan ahırlara gireriz.
<laughs> Yine bir dozer. Buyurun. GCP dediğimiz, teknik olarak halk arasında dozer dediğimiz. Hani burası ne güzel olmuş bak böyle. Yerlerini de yapmışlar. Su da geçirmiyor.
Evet, yağmurdan da kaçarak buraya sığındık.
Ondan sonra
<laughs>
ısısı da güzel buranın. Burada herhalde şey böyle kışın atlarımız, eşeklerimiz, koyunlarımız falan kalsın diye yapmışlar. Bazen de burada
Evet, şimdi burası yeni yeni yapılacak. Taşlar döşenmiş ama üzerine samanlar falan gelecek herhalde. Belki hayvanların yemek yiyeceği yerler, bir şeyler, su içeceği yerler. Şu anda çatısı yapılmış durumda.
İyi ama ya çok iyi bak bizi koruyor işte. <laughs> Bu arada sen hep settesin.
<laughs> Evet.
Jesse ile Emre uğraşıyor değil mi?
Sayılır, evet.
Ne uğraşıyor diye. Jesse zaten kendi kendine bakıyor.
<laughs> Ya evet, Jessie gerçekten dünyanın en sessiz ve sakin kedisi olabilir. Arada bizim böyle canımızı sıkmak için böyle gözümüzün içine bakarak bir şeyleri tırmalasa da genel olarak sakin bir kedi. O yüzden çok uğraşılmasına gerek kalmıyor. Bu aralar biraz fazla dobileşti. Fazla tüyleri şey yaptı. Böyle Çin aslanı gibi geziyor ortalarda oğlumuz.
Ya çok iyi. Emre, burada gelsene sen de.
Buyurun hocam.
Evet, oğlundan biraz bahsetmek istemez misin bize?
Gel.
Oğlumdan bahsedeyim. Evimin Kadını, çocuklarımın anasıyım bu dönem.
<laughs> Evet, Emre'nin biraz öyle bir durumu var.
Karım aktif olarak çalıştığı için.
<laughs> Evet, bulaşıkları yıkıyor, sonra gidiyor Jesse'nin mamasını veriyor.
Tabii tabii, evi sabah 9 gibi açıyorum.
Evet.
Ya evin içinde bir hayvanla evini paylaşıyorsan, bir arkadaşın varsa hani sen git arkada da otur diyemezsin ona. Tamam, o da seninle beraber evin içinde istediği gibi takılabilmeli ki Jesse bunu sokağa da taşıdı.
Taşıyor.
<laughs> Siz nasılsınız evde?
Evet, evet.
Ya ben biliyorum da
Yani Jesse ev sahibi. Biz de onun misafirleriyiz gibi bir şey var.
Evet.
Yani o çıkmak istiyor, gidiyor. Ve kapı diyor, kapıyı açıyor. Ve mama diyor, maması geliyor. Sevmezsen kulpları parçalama modu başlıyor.
Tırmalamalar başlıyor.
kedilerde şey var değil mi? Yani ev benim, siz de sayemde buradasınız gibi bir havaları var değil mi genelde?
Ya şöyle oldu aslında bizim de. Şimdi 8 yaşında Jesse ve 8 yıldır biz birlikteyiz üçümüz. Ve böyle o da yaş aldıkça, bir şey oldukça yani şeyi görüyorsun yani karakter olmaya başlıyor. Yani artık o evin kedisi değil. Biz bu evde 3 kişi yaşıyoruz. Herkes ayağını denk alsın. <laughs> Herkesin alanı belli. Beni rahatsız etme, yemeğimi ver bilmem ne. Mutfaktaysak hop mutfakta, yatak odasındaysak hop yatak odasında. Şu an çok enteresan. Üçlü ve üç insanın yaşadığı bir evdeyiz aslında biz.
Buyur başla. At bakalım. Al at, Zeki Müren kapısını at. At at. Sen de sıra. Bir de zaten çok böyle yaşayan bir çiftiz. Hani böyle film seyrediyoruz, böyle yapıyoruz, böyle uyuyoruz ve artık şöyle bir arkadaş daha var.
Şöyleyiz yani. Üçümüz şöyleyiz artık yani.
Buraya ağzını sokuyor, bır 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 orada yaşıyoruz.
O yüzden evde gerçekten böyle hani koca evde şöyle üçlü yumak halinde
Ya
Yani bir metrekarede 3 kişi yaşıyoruz, bizim aktif öyle değil.
yaşıyoruz. Evet.
Ama
siz yine iyisiniz. Bizim Buffy de öyleydi ya, hep illa dokunacak falan böyle ama horluyorsun Buffy'cim sen yani.
Evet.
<laughs> Yani babamdan beter horluyordu biliyorsunuz böyle.
<laughs> Evet, evet.
O da öyleydi. Ama ben onu seviyorum mesela. Şimdi bizim Otto ile Mümü hep böyle bahçedeler ya. Şimdi hadi Mümü zaten eve girmek istemiyor. Fakat Otto gelip arada kapıyı çalıyor hani. Ben de biraz sizinle takılmaya geldim gençler diye böyle.
<laughs>
Oturuyor bizimle beraber falan böyle. Yani köpeklerin o insanla zaman geçirme isteğini hani ben çok yaşıyorum. Tabii kedi daha farklı bir hayvan. Bazı kediler, daha doğrusu çoğunluğu böyle uzak olmayı seçiyor. Hani her kedi öyle gelip sırnaşmaz.
Evet.
Yani siz şanslısınız.
Sırrını açmıyor, aynen öyle.
Ben mesela alerjim olmasa gerçekten bana sırnaşan bir kedim olsun isterdim.
köpek konusunu bu dün biriyle konuşuyorduk. Köpek biraz daha insanın avatarı gibi, yani senin bir yansıman gibi bir şey.
Ha doğru. Bravo.
Kedi birey yani hem kendi karakteri, yani senden bir payda alıyor evden ama Hani sen büyük kedisin, sen küçük kedisin, <laughs> ben de başka bir kediyim ve hepimiz kendimize göre böyle ev arkadaşı gibi, anladın mı?
Evet. Asla küçük kedi değilim bu arada diyor o.
Hani köpek sana endeksli yaşıyor.
<laughs> Evet doğru.
Kedi benim taleplerim var, yerine getiren.
O kendi karakterine göre yaşıyor. Bir de şöyle biz korona hikayesini ilk Jesse'de duymuştuk. Yani kedilerin bir korona olma durumu varmış.
Evet.
İşte sokakta diğer hayvanlarla işte haşır neşir olduğu için bulaşan falan. Ve işte biz bahçeli küçük bir evde yaşıyoruz ve bize veterinerler dedi ki bahçeye çıkarmaman lazım. Artık başka hayvanlarla teması olmaması lazım dedi. Ama şimdi o 8 yıldır öyle bir alıştı ki o bahçeye. Yani Emre de onu dedi. Yani işte dedim ki hani bahçeye salmamamız lazım. Dedi ki yani senin hiç evden dışarı çıkarılmadığını düşün bir hastalık yüzünden ve böyle olduk. Evet yani.
Ve ben doktora şey dedim, hani bana desen ki 80 sene yaşayacaksın ama evde o odada yaşayacaksın. Dedim ki yapamam. Hani bu saatten sonra onu da o kadar kapatamam ama ne yapıyoruz? İşte daha steril bir ortam yaratmaya çalışıyoruz. Jesse zaten kısırlaştırılmış. İşte biraz uzağa gitti mi ona bakıyoruz. Tasma yaptık, yazdık, mazdık böyle.
Ama bırakıyoruz yani çocuğumuzun o özgürlüğünü elinden alamıyoruz.
Evet ya. Evet evet, öyle yapmak lazım.
Evet, evet.
Yani
İşte vitaminler, bağışıklıklar, bilmem neler falan. Öyle.
mesela ben böyle bizim çocukları tasmayla bile gezdirirken üzülüyorum böyle. Hani istiyorum ki o da böyle koşsun, eğlensin, benim gibi özgürce yürüsün. Genelde kendi sokağımız, bizim sokak böyle çıkmaz bir sokak. Orada koşup oynayabiliyorlar ama bir yerden bir yere götürürken tasmayla götürmekten bile hani böyle bir rahatsız oluyorum açıkçası.
Evet.
Yani sonuçta onlar bizden önce buradalardı. Biz gelip onlara bize göre yaşayacaksınız diyoruz. Yani biraz empati yapınca hayvanla ya konuşamıyor diye de derdini anlatamıyor diye de hani sana göre yaşamak zorunda değil bu hayvanlar.
Evet bebekler.
Ama zaten biz ona göre uyumlanmalıyız. Ben hatırlıyorum evini seçerken senin bundan büyük terasın var. Köpekleri
Evet.
Evet bir de evde mesela ona bakıyoruz yani.
bakabilmek için onu tercih ettin. Yani biz
Tabii.
Jesse'nin rahat edebileceği, çıkabileceği bir alan olacak mı, işte bilmem ne olacak mı diye. Hakikaten evini seçerken bile ona göre bakıyorsun.
şu an Türkiye'de ev fiyatları uygun olduğu için ev bakıyorduk bir ara. <laughs>
<laughs> Sonra ki aşırı uygun ya dedik, bu kadar uygunken çıkamayız dedik yani, oturalım evimizde dedik.
Hani ya bahçe lazım ya teras lazım.
<laughs>
Jesse'ye göre bir şey yapmamız lazım sonuçta.
Ben 15 yıldır hiç, ne 15 belki 20 yıldır bahçesiz ya da terassız bir yerde oturmadım.
Evet işte.
Doğru bak, şimdi aklıma geldi.
Hakikaten çocuğuna göre karar
Ona göre karar veriyor. Çocuğun gibi.
Vallahi öyle.
veriyorsun işte. Bir de ben şu gündem konusunu paylaşmak istiyorum, araya girmek istiyorum. Hazır uygunluktan bahsetmişken. Allah aşkına hayvanların mamalarının şu %18 KDV'lerini indirin. Yani olacak şey değil.
Evet ya.
Çok çok üzülüyorum yani. Bayağı şey gibi oldu. Sokakta bir hayvan beslemek, evde bir hayvan beslemek, sahiplenmek lüks gibi oldu. Çünkü bunu programda bence gelen herkes söylemiştir. Hani hepimizde bir hayvan sevgisi vardı. Ama özellikle galiba bir hayvanla birebir yaşamaya başladıktan sonra o algın çok açılıyor. Yani ben yine sokakta birilerine bir şey veriyordum ama artık o şuna döndü yani. Jesse'ye bir mama alınıyor, onlar için ayrı mamalar alınıyor, onlara işte yerlere bir şeyler konuluyor falan. Ve o farkındalıkla beslediğin hayvan sayısı çok daha fazla hal alıyor herkes için. O yüzden bu kanayan yaramız. <laughs> Kanayan yaramızı <laughs> da.
Yanayan kanımız ve bir de şu hayvanı da sevmek istiyorum. Oo.
Hoş geldin.
Oo, Okan geldi, bir dakika.
Asıl işte anlatıcımız geldi. Hoş geldin Okan.
Hoş geldin.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz?
İyi. Senin bu yaptığın harika şeyi
Evet, anlatmaya çalışıyoruz ama tabii o kadar da anlatamıyoruz.
ya anlatmak da değil, böyle şaşarak bakıyoruz şu an. Bu ne güzel bir şey.
Aslında bu şey, her zaman bunu anlatıyorum, anlatırken de büyük bir keyifle anlatıyorum. Bir deli denilen ve deli gözüyle bakılanların yaptığı bir girişim. Çünkü zamanında bize gerçekten deli demişlerdi. İşte atın eşeğin ayağı kırıldığı zaman düzelmez. İşte öldürülür ya da götürülür, oraya buraya atılır vesaire gibi şeyler söylemişlerdi. Sonra biz bunu aslında gün be gün insanlara anlatmaya çalıştık. İşte bakın atın eşeğin ayağı kırıldığı zaman düzelir. Tedavi hakkı vardır bu hayvanların da. İlk önce çok küçük bir ekiple başlamıştık bundan 10 yıl önce. İşte gönüllü veterinerlerimiz, benim eşim, dostum, işte o zaman kendi cebimizden ve kendi bütçemizden bir şeyler yaparak. Sonra tabii gelişen bu süreç içinde artık böyle vakalar, ihbarlar Türkiye'nin dört bir yanına, Edirne'den Kars'a kadar öyle bir gelmeye başladı ki bir oluşum istedik. Bir de benim en önemsediğim şeydir bu hayatta. Yani ben bir şey yapıyorum fakat hepimiz ölümlüyüz. Ben yarın ölüp gittikten sonra da bir şeylerin kalıyor ve devam ettirilir bir sistem olmasını istedik. O yüzden de Varf'ı kurduk. İşte bu da Varf'ın çiftliği. Şimdi buradasınız hepiniz. Ne güzel.
Evet.
İyi ki geldiniz.
<laughs> Evet, biz de iyi ki geldin.
Burada.
Şeyi duydum. Sen ihaleyle deve almışsın.
<laughs> Evet.
Yarış atlarını almışsın. İşte tavukları kurtarmışsın.
Büyükada yangınından atlar vardı.
Evet.
Evet.
Ya burası aslında 1001 türdeki hayvanların huzur evi. Hayatlarının sonbaharını geçirdikleri, işte iki vatandaşın canlı canlı tütsülerken yanan tavuklar burada. İşte zaten bizim çocuklarımızın %80'i engelli.
Evet, değil mi?
Ömürleri boyunca aslında gezegende hiç böyle değer görmemiş hayvanların burada son şanslarını ve yaşamlarını sürdürdüğü bir yer. Hepsi de bakarsanız zaten yüzlerine mutlular.
Evet.
Çünkü burada hiçbir şekilde birisi onlara buradan buraya git bile demiyor. Tamamen özgür kendi hayatlarını idame ettiriyorlar. Böyle bir yer aslında burası.
Biz de Burcu'yla az önce onu konuştuk. Ya dedim ne kadar güzel. Kendi böyle bir komüniteleri var burada. Hep beraber takılıyorlar.
Her birinin bir ekürisi var. Yani tabii her birinin bir ekürisi var.
Bir de öyle mi?
O onunla anlaşır, o onunla birlikte gider yatar. Ve sistemleri o <laughs> Evet.
Bizim gibi. <laughs>
Kendi içindeki o hiyerarşik sistemleri o kadar güzel kuruyorlar ki herkes kendi buddy'sini seçiyor ve onunla hayatını devam ettiriyor.
Bayağı takılıyorlar.
Ya.
Bu da tabii özgür oldukları için aslında bir yerde. Hani buna bile kendileri karar veriyor burada. Arkadaş seçimlerini bile kendi başlarına yapıyorlar.
Burada bir de böyle yeni yavrular da oluyor sanırım, değil mi?
Siz burada doğumlar, ameliyatlar falan her şeyi aslında burada yapıyorsunuz.
Biz tabii ya ameliyatlar ya klinik de var. Daha küçük hayvanları klinikte yaptırıyoruz. Doğum şöyle oluyor. Bizim şansımıza dışarıdan ne geliyorsa gebe geliyor. Yani <laughs>
Burası küçük bir doğumhane diyebilir
Evet, çok iyi.
Burada üretim yok.
miyiz?
Yani bizim buradaki koyunlarımız, keçilerimiz, ineklerimiz dahil hepsi kısırlaştırılıyor.
Harika.
Erkeklerin hepsi kısırlaştırılıyor. Fakat dışarıdan gelenlerin hepsi hamile <laughs> geliyor.
Hepsi hamile.
Arkada Sakura'yı görüyorum.
Evet.
Evet.
Okan. Şimdi bu müthiş bir hikaye. Bize bir anlatır mısın?
Sakura dünyada yanan, 3. derece yanan ve yaşayan tek at. Başkası yok. Yani diğer yanan hayvanlar 3. 4. günde uyutulmuş.
Bu büyük adadaki...
Evet, Büyükada'da tam bir yılbaşı gecesi kaçak fayton ahırlarında bir yangın çıktı. 12 at direkt zaten onun içine can verdi. 3 tanesini yaşatamadık. Bir tek Sakura böyle bir direndi ama tabii bu süreçte işte böbrekler iflasın eşiğine geldi, kullandığı ilaçlardan karaciğer iflasın eşiğine geldi. Ve hani bir türlü böyle hani hep sürekli şeyi bekliyorduk. Bu da gidecek, bu da gidecek. Ondan sonra bir 18 Nisan sabahı şu arkamızdaki doğdu, Kiraz.
Ya evet.
Sakura aslında hamileymiş. Bütün bu tedavi süreçlerini, her şeyi yaşarken aslında hamileymiş.
Kirazımız olmuş.
Kiraz oldu. Kiraz o kadar küçük ve prematüre doğdu ki annesinin memesine <laughs> yetişemiyordu. Alttan böyle destekle emziriliyordu. Aslında yani o kadar güzel bir hikaye ki Sakura'nın hikayesi. Hem kendini hem de Kiraz'ı hayatta tutabilmek için öyle bir direnç yok. Yani o kadar o dirençle hem kendi savaştı, hem kendi hayatı için hem de onun hayatı için savaştı. Ki bizce daha fazla onun hayatı için, onu dünyaya getirebilmek için savaştı.
Annelik işte görüyorsunuz değil mi?
Annelik, dünyanın en kutsal şeyi. Sonra Kiraz doğdu. Biz de onlara bir söz verdik. Dedik ki birlikte yaşayın. Yaşadıktan sonra bir daha hiç ayrılmayacaksınız. Ömrünüz boyunca bizde olacaksınız. Tabii Sakura'nın üstündeki kıl örtüsü tam anlamıyla çıkmadı.
Peki bize biraz Paşa'dan bahseder misin?
Paşa'nın hikayesi çok enteresan. Bundan yıllar evvel işte bir Isparta Büyükşehir Belediyesi bir bakım evi açılışı yapıyordu. Bir bakım evi yapmıştı. Onun açılışı için beni de davet etmişlerdi. Oraya gittiğimde orada gönüllüler dedi ki yakında bir yerde bir şey var. Hayvanat bahçesi var. Belediyeye ait bir hayvanat bahçesi var ve durumu çok kötü. Hani buraya kadar gelmişken. Ve girer girmez karşımda bir deve var. <laughs> Yani hani baktım böyle, bakıştık sadece. Sonra yanına doğru yaklaştım. Ve direkt Paşa böyle boynuma sarıldı ve öyle kaldık biz. Benim gözlerim dolu dolu ayrıldım oradan. Böyle ve içimden şey, o zaman tabii bu arada çiftlik falan hiçbir şey yok. Sadece içimden şey geçirdim böyle. Ah be oğlum ya, bir gün senin sonun kesim olacak. Keşke seni buradan alıp götürebilsem, böyle bir yerim olsa diye geçirdim içimden. Herhalde tam dakikasına denk <laughs> gelmiş.
Tabii yıllar içinde ben o hayvanat bahçesiyle işte uğraşmaya devam ettim. Yönetim değişti ve buranın tahliyesi başladı. İşte ilk önce yabani hayvanlar çeşitli yerlere tahliye edildi. Orada işte kalan atlar vesaire vardı. Onlar da bunlar tabii belediye malı olduğu için ihaleye çıktı.
Tabii.
Ve hani alan insan da bizim gibi beslemek için almayacaktı. Kesmek için alacaktı paşayı. Biz böyle bir anda inanılmaz bir panikle bizim bir <laughs> arkadaşımız var yine, Özlem. Antalya'dan Özlem ihaleye gitti. Ama o kadar komik ki gerçekten kasapların içine falan Özlem <laughs> böyle ihaleye girip böyle deve için
Ya.
Veriyorum <laughs> diyor.
veriyorum falan gerçekten böyle. Ondan sonra tabii biraz da herhalde bayan olmasının şansına başka hiç kimse girmedi ihaleye. <laughs> Evet.
Şahaneymiş.
Ya çok iyi.
İhale başladı ve biz Paşa'yı aldık. Sonra buraya geldi. Paşa çok değişik bir hayvan. Bizim bir yandan güvenlik görevlimiz. Arazideki böyle her şeyi çok şeydir. Sistemi çok sever. Onun dışında bir şey olduğunda böyle telaşlanır, eder. Bir de çok sevgi dolu bir hayvan. Ya her biri bir hikaye, her biri bir film <laughs> aslında.
Vallahi çok iyi.
Gerçekten öyle.
Her biri bir film. Bizim de burada tek beklediğimiz, hep şey diyorum. Yani gözünüzün içine bakıyorum, yapmanız gereken tek şey yaşamanız. Başka hiçbir şey beklemiyorum sizden.
Ya. Ya harikasın.
Sadece yaşayın. Başka hiçbir şey istemiyoruz burada onlardan. Herhangi bir şeyimiz yok. Dediğim gibi tek, tek beklentimiz yaşamaları burada.
Okan, yani senin nezdinde burada çalışan, buraya gönüllü olarak yardıma gelen bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Evet,
Gerçekten
Evet.
gerçekten öyle.
müthiş bir iş yapıyorsunuz.
Müthiş.
Şimdi tabii ki belediyeler, ilçe belediyeleri, büyükşehir belediyeleri, gönüllüler, herkes bir yandan kedileri, köpekleri işte kurtarmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Daha konforlu yaşatmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bakımlarını yapmaya çalışıyoruz. Ama senin yaptığın biraz daha büyükçe bir şey.
Evet, evet.
Yük hayvanlarını Türkiye'nin her yerinden toparlayıp hem ameliyatlarını yapıp hem onları yaşatmaya çalışıp bir de bu kadar mutlu bir onlara ortam sağladığın için gerçekten minnettarız sana.
Ya zaten çok teşekkür ederiz.
Gerçekten.
Kedi köpek çok ulaşılır bir şey. Çünkü
Evet.
Evet, doğru.
hani hepimiz böyle sokakta bulduğumuzda arabamıza ya da kucağımıza alıp götürebiliyoruz bir veteriner kliniğine vesaire.
Evet.
Ama bu hayvanlar aslında hiç görmediklerimiz bizim. Hep bir kenara atılmış hayvanlar.
Evet.
Dolayısıyla işte biz de yola bu yüzden çıktık. Hem onların bilinirliğini arttırmak, hem onların da bir canlı olduğunu, gezegenden bir tedavi haklarının olduğunu, maalesef ki çünkü onlara bu hak tanınmıyor. Bunu anlatmak için aslında bir yola çıkmıştık. Sonra iş buralara kadar geldi.
Geldi. Müthiş oldu.
<laughs>
Bak aynı şey sen gelmeden önce konuşuyorduk. Yani bir gezegende yaşadığımızı anlayalım lütfen. Ve hani bu gezegenin sahibi değiliz.
Hepsinden daha sonra geldik sadece ve paylaşmamız gerekiyor. Yani geldik diye onları bir kenara itemeyiz ya da onların yaşam alanlarını kısıtlayamayız.
Evet.
Mesela geçen gün de şey konuştuk. Bu kedilerimizi, köpeklerimizi, sahipsiz olan hayvanları ormana bıraktığımız zaman oranın da ekosistemini bozuyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Yani herkes her şey yerinde güzel.
Yerinde olması lazım, doğru.
Yaban hayvanı değil zaten kedi köpek.
Evet, evet. Bunu biz anlatmaya çalışıyoruz hep beraber. Bu konuda en büyük işlerden birini sen yapmışsın. Sana çok teşekkür ederiz.
<laughs> Estağfurullah. Biz teşekkür ederiz. Sizinle birlikte böyle duyulur oluyoruz. Sizinle birlikte derdimizi biraz daha anlatabiliyoruz. Biz teşekkür ederiz böyle kalkıp buralara geldiğiniz ve bizim hikayemizi dile getirdiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Ya estağfurullah. Burcucuğum, Emre'cim, size zaten teşekkür ediyorum. Hep her gün arıyorum arada. <laughs>
<laughs> Arada teşekkür eder. Öyle <laughs> aklına estikçe teşekkür ederim Burcu'm, rica ederim Umut'cum diye kapatırız.
Aynen.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Biz yine geliriz.
Her zaman. Yeri biliyorsunuz artık.
Aynen.
Burada ihtiyaç da çok.
Sen bir şeyler yapıldığında falan tekrar da bizi tekrar geliriz. Yeni hikayeler olduğunda yine geliriz.
Tamam, süper.
Belki o hikayeleri
Yeni hikayeler var. Dün gece geldi hatta 2 tane eşek, bir tane bacağı kırık. Bu hafta o operasyon geçirecek.
önümüzdeki hafta <laughs> izliyoruz.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Ben teşekkür ederim tekrardan.
Ayaklarınıza sağlık Burcu ve Emre.
Evet, biz teşekkür ederiz.
İyi ki bizi buraya getirdiniz.
Şahane.
İyi ki Okan'la tanıştırdınız. İyi ki böyle bir şeyi ortak ettiniz bizi ve ekibimizi. Bir dahaki bölüm yeni maceralarla görüşmek üzere.
Buluşmak üzere. <laughs> Bay bay.
Bay bay.
Bugünkü konumuz da aslında güncel olan koronavirüslerle ilgili. Evet, insanlardan hayvanlara bir bulaş söz konusu. Ancak hayvanlardan insanlara bu bulaşmanın çok daha düşük oranda olduğunu söyleyebiliriz. Bu bağlamda aslında bizim hayvanları insanlardan korumamız daha önemli. Çünkü insandan hayvana bulaşma olasılığı çok daha yüksek. Bunun dışında aslında hayvanlarda da koronavirüsler var. Ancak bunların bildiğimiz SARS-CoV-2 yani COVID-19 etkeniyle herhangi bir alakası yok. Aynı familyada, aynı ailede virüsler. Ancak bunlar sadece hayvanlarda enfeksiyon yapmakta. Yani kedi koronavirüsü sadece kedide, köpek koronavirüsü köpekte. Hayvanlarımızı infekte olan insanlardan, hasta olan insanlardan uzak tutmalıyız. Eğer hayvanda bir klinik şüphe varsa, yani solunum yolu bozukluğu varsa, örneğin siz COVID'liyseniz ve hayvanınızda da solunum yolu bulguları varsa en kısa sürede tabii ki veteriner kliniğine başvurmanız gerekiyor. Bunun dışında hayvanlardaki koronavirüslere karşı korunmada en önemli konu aslında aşı. Sırf koronavirüs için de değil aslında, birçok viral, bakteriyel, paraziter hastalıkları var ve bu hastalıklara karşı en iyi koruma yolu aşılama. İlk hayvanı sahiplendiğimiz andan itibaren aslında kesinlikle bir veteriner hekime hayvanımızı hastalıklara karşı nasıl koruruz, hangi aşıları yaptırmalıyız, nasıl beslemeliyiz? Bu konularda veteriner kliniklerine danışıp detaylı bilgiler alabiliriz.
3 haftadır Büyükada'ya gitmeye çalışıyoruz.
Azmin elinden bir şey kurtulmaz yavrum. Hey taksi!
Yine bir maceranın içindeyiz Olgucuğum.
Yavrum iyi taksi kötü taksi yoktur. Kötü hava vardır. <laughs> Ne bu tarafa mı bu tarafa mı?
Bu tarafa dur.
Bu tarafa mı? Bir an önce şu atları görmek istiyorum.
Haydi.
Beni atlara götür. <laughs> Ne oluyor ya Ümidim? Ne oluyor? Hayır bana anlat ne oluyor ya?